Tekrar merhabalar, Pınar Dönmez ben. Güneşten gelen mesajlarımıza geçmeden hemen önce derin derin nefesler alıp vererek lütfen bu alana sizler de kolaylıkla, keyifle, sevgiyle, ışıkla <laughs> bağlantıya geçmenizi rica ediyorum. Seçenler için elbette ki mesajlarıma geçiyorum. Sizlere bilgiler sunmaktayız fakat bu bilgilere özünüzde zaten sahipsiniz. Bilmediğiniz bir soruyu soramayacağınız gibi bilmediğiniz bir bilgiye de ait olamazsınız. Özünüz kaynakla bağlantıdadır. Kaynak demek sonsuz ve sınırsız olan demek, öz demek. Özle bağlantıda olduğunuza göre her bilgiye bağlanma özelliğiniz de mevcuttur. Tabii o seviyeye gelebilmek için bilgilerin olduğu alana geçiş izni de diyebiliriz ya da şifre. Bu yere ulaşmak elbette ki bir farkındalık seviyesi gerektirmektedir. Aslında herkes buraya doğal olarak aittir. Kapılar kapalı değildir, yanlış anlaşılmasın. Ve zaten doğalınızda orayı kullanmaktasınız da. Fakat farkında olmayarak otomatik pilotta şans diye nitelendirdikleriniz çoğu zaman. Bir de bilinçli olarak arzu ettiğinizde bu yere kolaylıkla ulaşarak oradan ister bilgiler, ister yaratımlar, ister rehberlik, yani kaynağa ulaşma halini deneyimleyebilirsiniz. Zaten sizlere mesajlarla ulaşma amacımız kaynaklarınıza bir an önce bağlanmanız için rehberlik olarak algılayabilirsiniz. Özel ve çok önemli dönemlerden, devrelerden geçtiğimizi biliyor ve hissediyorsunuz. O zaman lütfen TV izler gibi değil, bilincinizle <clears throat> bizleri dinleyin ve şimdi ben ne yapabilirim? Benim yapabileceğim bir şeyler var mı? Olsaydı bunlar neler olurdu? Ya da sınırsız kendi üreteceğiniz sorularla bilincinizi, farkındalığınızı, gözlemci oluşunuzu yoğunlaştırarak, günlük hayatınıza yayarak kaynakla bağınızı güçlendirme yolculuğuna geçebilirsiniz. Sevgiler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize Como Gölü'nden sevgiler.